Merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Menümüzde ne var? Şöyle pırasamız var. Taptaze pırasam var. Ve bir kase nohutum var. Domatesimiz buzluktan rendelenmiş. Şöyle bir kaşık da pirincimiz var. Olma, olmazsa olmaz da zeytinyağımız var. Garip garip sesler gelmeye başladı. Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımızı yeni görenler, duyanlar, çıkın çıkın gelin, abone olun, beğeni atın, like atın. <laughs> Like'la beğeni ayrı şey oluyor. Siz iki kere atın, üç kere atın, üçüncü de tutacaktır. Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Yeni görmüştür. Kimsiniz acaba, bu kim derseniz, bu Fatoş Adana'da Fatoş'un Yemekleri Kedileri kanalının sahibi sıfır bir Adana'dan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Yurt içi, yurt dışı can takipçilerim. Sizleri seviyorum. Diyet yemeği yapıyoruz. Diyet kışın bol bol yapın, bol bol biz de diyete başlayalım. Biliyorsunuz gitti, gitti köpek, göbekler falan. <laughs> Biz de diyet yemeği yaptığım için eşime ben de yanında yiyorum, yararlanıyorum diyetten. İki boğ pırasa aldım. Tanesi on liradan. İki tane aldım yirmi lira. Su gibiydi. Aa, bu serçe parmağım gibiydi. Ben incesini çok seviyorum. Arkadaşım da en kalın pırasaları seçer genelde. İnce görünce dedim ki hemen alayım, on liraydı. Nohutum var. Dün haşladığımız, dün derken bir gün önceydi canlı yayında yediğimiz. Çok bir avuç değil, bir kaşık pirincimiz var. Ve yazdan rendeleyip buzluğa koyduğum kan kırmızı çiçek gibi domatesim var. Bakın aynı bluzum gibi rengi. Ve olmazsa olmaz zeytinyağımız var. Havuç da olsaydı olmaz mıydı? Olurdu. Havucu Nurhan hep salatalara bitirmiş. Şimdi aradım. Turp kalmış ama havuç kalmamış. Haydi yemeğimizi yapalım. Daha da bunu eşime yapıyorum. Bize ne yapacağız artık orasını düşünüyorum. Nurhan odun katmaya gitti herhalde aşağı. <laughs> Hava, güneş yanıyor ama acayip bir buz gibi bir hava var. Poyraz var. Ellerimi bir görseniz üzülürsünüz. Haydi yemeğimizi yapalım. Ay kapan. Ocağımın altını yaktım mı yaktım.
Bol yağlı severken az yağlı yapacağız. <laughs> Şöyle. Ay zeytinyağı da hiç zararlı değil. Zeytinyağını tüm hastalıklarda, inanır mısınız, içerek çok büyük hastalıklardan kurtulanlar var. Zeytinyağını için diyorlar. Ama pişirirken az koyuyorum. Pişmeye yakında bir damla daha şöyle nefis bir tat sal bıraksın. Anam yanmamış ya kız bu. Altı yandı zannediyorum ben de. Bizi nereden izliyorsunuz? Belki yeni gördünüz. Ay şurada da kedi, kediciklerime tavuk aldım. Tüm tavuk. Vallahi bu kadar fedakar bir Fatoş görmemişler. Yarısını yaptım. Göğüs kısmı burada. Onu dama çıkarttım diğer bölümlerine. Tenceremizde oradan gözükmesin. Şöyle boş dursun değil mi? Gözükürse gözüksün. Ne yapalım ya? Ne yapalım, biz doğalız. Cıncık gibi olamıyor evimiz. Cıncık gibi olamıyor bir tanelerim. Bazılarının evinde yaşanmamış gibi oluyor ya. Çok şaşırıyorum. Çok şaşırıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi sizler de gene de şunu indireyim ya. Göz zevkimizi. Yerimiz yok. Yere koyuyoruz. <laughs> Anam ocağımız gözüküyor mu ki? Bir tanelerim ben de şimdi gördüm. Fatoş seni bugün gördüm diyenler olabilir. O kadar mutlu olurum ki seni gördüm, takip ettim diyenler. Şöyle salça koyuyorum. Biber salçası bir, yani kaşığımızın ucuyla. Şimdi havucumuz olsaydı bir tanelerim, şu an havucumu salçayı attığım an havucumu kavurmaya başlayacaktım. Öyle olacaktı. Havucumuz olmadığı için vallahi şu an pazar kuruluyor. Ama oraya gitsem yemeğe geç kalacağım. Şöyle bakın, pirincime bakın. Çok az, bir kaşık. Bir kaşık pirincimi koydum. Altı da buruştu mu nedir? Büyük ocak ya bu. Evet. Şöyle domatesim var. Domatesim büyük. Bence büyük. O domatesin hah, şöylesini koyayım. Burada iki üç tane domates vardır.
diye düşünüyorum. Çünkü domates ona, suyuna lezzet katacak. O yaz domatesinin tadıyla birlikte coşacak. Hiç pırasa sevmiyorum diyen bile bayılacak buna. Garanti veriyorum çünkü hani övünmek gibi olmasın ama pırasam da şahane olur. Diğer yemeklerim de şahane olur. Çünkü Fatoş onu aşkla yapıyor. Aşkla. Şöyle bir iki dakika e, domatesim erisin. Şöyle arkamızdan ağlamasın. Çok az da domates salçası koyacağım. Kendi yaptığım yazdan. O lezzet içinde böyle duru duru sadece pırasa tadı olmayacak. Nefis olacak. O erisin domatesimiz. Şöyle bakıyorum domates yeterli mi diye. Yani bunlar e, domatesin tadıyla yenecek şeyler. Mutlaka yazın. Mutlaka siz de saklıyorsunuzdur. Ben en çok domates salçası, yani domatesi nasıl saklıyor derseniz en sevdiğim domates salçası birincisi. İkincisi e, rendeleyip buzluğa koymak, poşetlere koyup saklama poşetlerine doğrayıp ve rendeleyip. Üçüncüsü de sos diyelim. Ben sos yapmıyorum. Yapmadım yani. Ben bana gelinimiz ve ablamgil devamlı veriyor yeğenim. Onlar çok yaptığı için ona da vallahi fırsat bulamıyorum. O da eksik kalsın. <laughs> Heh. Siz hangisini çok yaparsınız domatesin ürünlerinin? Diğer domatesim eridi ama Fatoş'un gözü doymadı, bunu da koydu. Misler gibi olacak o böyle hmm, domates çorbası gibi, pırasa gibi. Hı, bu da erisin. Evet, domatesimiz de eridi. Çok az bir şey kaldı. Şimdi şuna birazcık, çok az bir tuz atacağım. Çünkü birazcık tuzsuz yapıyorum eşimin yemeklerini. Bayağı bir tuzsuz yapıyorum onunkileri. Zorlansa da mecburen. Heh. Nefis bir hale geldi kıvam. Domates sosuyla güzelce pirinçlerimiz zeytinyağında. Şu an havucumuz olsa en başta havucumuzu koyacaktık. Ona göre düşünün.
Bakın güzelliğine bakın ya. Bakın serçe parmağım kadar pırasalarım. Pırasanın yeşil kısımlarını koyar mısınız? Ben pazarda görüyorum kadınlar, bayanlar. Kadın desek ne olur ki? Kadın tabii ki. Kadınız değil mi? Ne yapıyorlar? Çok üzülüyorum. Bu yeşil yerini kestirip atıyorlar. Sadece şu bembeyaz yerini alıyorlar. Olur mu? En taze yerleri burası. Sadece ucundakileri kullanmam. Arkadaşım da öyle yapıyordu. Çok kızdım ona. Şimdi alıştı benden.
Ne yapıyorsun?
Pırasa pişiriyorum şimdi. Sen odun mu kattın?
Evet. Şimdi şey yaptım onu. Soğan şey yaptım.
Böyle elim önüne çok mu geliyor?
Sonra mı soba? Şimdi değil değil mi?
Yok yok, hemen yapma da yemek pişerken boşa gidiyor. Bitiyor biz burada uğraşırken. Elim önüne çok geliyor mu ya? Şimdi bunu çünkü tadını böyle her tarafına ve yedirmeliyiz. Nefis bir yemeğimiz olacak. Vallahi ben bunu var ya tek başıma yerim. O kadar severim biliyor musunuz? Evet, doyamadık. Nohutumuzu koyuyorum. Yemek için yaptık ama biz bunu yedik hepsini. <laughs> Çok az kalmıştı. Dolaba koymuş Nura. Ama onu da çıkaracağız herhalde. Kullanacağız. Hani yemeğe ayırmadan yemeğe ayırıyoruz ama biz nohut kaynattığımızda bitiyor. Şöyle küçük kasemle su koydum. Şöyle bir bakalım. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Acaba yeterli olur mu? Şöyle bir tıntık daha koyak. Ha. Artık yemeğimiz hazır. Artık mis gibi böyle kaynasın. Sebze yemeklerini on on beş dakikada pişiririm ben. Kapatırım, dinlenmeye bırakırım. Haydi bakalım.
Çok güzel olmadı mı ya? Renge bak, Rabbim bizler için neler yaratmış. Allah'ımıza binlerce şükür. Allah'ım kimseye aç susuz bırakma canım Allah'ım. Ay pardon ya. Şunun altını sildim ya. Kapak diyor, onu örtecektim ya. Hı. Artık yemeğimiz şöyle kaynasın, pişmeye bırakacağım. Kaynadığı an kısacağım altını. Sebze yemeklerini asla hızlı ateşte pişirmiyoruz. Hiçbir yemeği hızlı ateşte pişirmiyoruz. Tasarruf ve sağlık. Hepsi boşa gider tencerenin dışına. Yemeğimiz orada şey olurken nohutu akşamdan koyduğumuz nohutu geri çıkarıyoruz. Nohut salatası yapacağız değil mi?
Tabii ki.
Soğan da ver bana sen hiç şey yapmadan.
Soğan, limon değil mi? Limonun var mı orada?
Ama hani biz soğan çekeceğiz damdan.
Ama çekim gelin mi?
Yok ya, yeşil soğanlı daha güzeldi sanki.
Sen e, limon koydun mu ona?
Yok koymadım ben. Pırasaya koymadım. Onu yerken.
Kuru soğan mı koyalım sadece?
Yerken pırasayı böyle limonu sıkacaksınız. Öyle güzel olur. Öyle de güzel olur.
Sıcak suya ıslayabildin mi?
Efendim ya?
Sıcak suya ısladın mı?
İşte ıslayacağım, kaynattım.
Hı.
Heh, nohutumu hemen ıslıyorum.
Şeyi borcamı da vereyim.
Nohutumu burada. Buna mı ıslayayım acaba? Allah'ım, Allah'ım. Her zaman en aradığım en altta oluyor. Karanlık mı yapıyor acaba?
Nasıl?
İyi ayarladım mı dedim.
Bakayım bir. Hah, şimdi daha iyi.
Sen nasıl koydun bunları? <laughs>
Koydum.
Gözükmüşüm.
Şeyimiz az mı iyi mi? İyi değil mi?
İyi iyi.
Ay dün doyamadık ona.
Kız keşke biraz daha olsaydı kız. Ama ne yapak, bugün de az olsun. Nohut salatası yaptık. Allah'ım bu kadar güzel olmaz. Ya biz bile inanmamıştık o kadar yeneceğine. Heh, buna ıslayayım. Çünkü soğudu ya bu. Ilı, ılısın şöyle.
Ona su da koyacaksın. Yanına ne yapacağız?
Yanına ne yapak?
Makarna yaparız herhalde.
Makarna mı patates kızartması mı?
Patates sabah yedi ya Berk, üst üste patates yemesin.
Ay evet evet.
Tenceremiz falan kaldı mı?
Tenceremizde kaldı, ben küçükle yapıyorum.
Tamam.
Oh mis gibi kız, kokuyu duydun mu?
Güzel.
Gerçek çok güzel oldu be, renge bak. Hı. Şimdi hemen maydanozumuzu ıslayalım. Mutlaka nohut salatası kışın yemeklerinizin yapına yapın. Yani garanti veriyorum. O kadar güzel oluyor.
Yardım edeyim mi şimdi sana biraz?
Olur.
Soğan doğramasına falan.
Yaparım, ne olacak kız? Kaç tane doğrayacağız sanki?
Ha, o ıslanırken şey salçasını şeyini değil mi?
Evet evet, bir şey yok bunun. Hı. Maydanoz, her yer maydanoz. Doldurmuşum beş lira bir. Heh, bunu da buraya ısıtayım ben.
O ses yine bak buzdolabından çok ses oluyor.
Gene ses yapıyor.
Evet.
Gene ses yapıyor.
Önce şeyini yap. Malzemelerini üstüne koyacağız ya. Ha, yok.
Soğanını doğramayayım mı önce?
Salçası, yağ,
Heh.
pul biberi. Yok, içine yapıyorum.
Şunun içine yapayım değil mi?
Evet.
E, limon şeyi de çıkarayım.
Dün
Önce öz sosu, öz.
hemen onları bir ayarla.
Nasıl? Kebap gibi kokmadı mı kız?
Çok güzel koktu.
Ay ben bunun bir de etlisini yapardım. Abo, kebap yerine ye otur.
Onu bak ben de yiyorum.
Evet ya, o çok yapardık eskiden ya. Hı, yemeğimiz kısık ateşte pişsin. Hatta küçüğe mi alayım Nuran bunu?
Alırız sonra. Orada biraz olsun. İkinci ses de oldu. Su koyduk oraya. Makarna suyu koyduk. Salçamız.
Bol limon, acı, ekşi. Bu öz.
Her şey bol yani bunda olacak.
Tüm salatalar gibi tabii ki acılı, ekşili.
Gerçi biz şeyi de çok seviyoruz. Fasulye piyazını da çok seviyoruz ama bu daha farklı.
Evet evet, fasulye piyaz.
İyi. O ısınır o arada. Yandan da biber kopardım küçücük.
Ha, yeter mi? Bir daha sıkayım mı kız?
Yetebilir.
Heh, hemen sosunu yapalım. Yağımızı koyalım. Şundan mı koyayım şimdilik?
Az o. Az az bir sürü koyacağım ben. Ha, yağını yemiyorsun. Onu şey yapmak için. Buna koymak şimdi daha zor olacak.
Ama bitik. Ne yapayım? Bitmiş zaten.
Evet. Pul biberini, limonunu.
Acı pul biber. Evde yaptığım acı. Neydi? Meksika biberinden kuruttum bunu.
Evet. Çok acı.
Çekirdeklerini bile atmadım. Asla içine bıraktım. Şöyle şimdi bunu limon suyuyla da şu sosu zaten neye güzel yapmaz.
Biraz da tuz atalım.
Hmm.
Güzel.
Resmen salçayı limonla pişiriyorsun bunda.
Evet evet.
Asitle pişirme. Vallahi ağzım sulandı.
Hepsini koy. Hepsini koy.
Koydum koydum kalmadı kız.
Ha. Evet. Biraz da tuz atalım.
Tuz atalım biraz da.
Ondan atmıyorum ama neyse sen bilirsin.
Kalmamış ki öbüründe.
Ya bir tane var büyük.
Biz işlenmemiş tuz kullanıyoruz.
Evet. Tamam, çok çok atma. Bakarız tadına ondan sonra.
Aynen.
Evet. Şimdi yeşilliğimizi bir yıka.
Ne yapayım?
Maydanozumuzu yıka.
He, maydanoz. Yoğurtumu koymayayım mı?
Dursun ben daha sıcaklık içine geçsin onu.
Evet evet.
Yarım halka.
Biraz tüm halka oldu ama benimki.
Güzel oluyor ama.
Bunda halka çok güzel oluyor. Kış ayları için biçilmiş kaftan. Yani bunu gerçekten yemeniz.
Ya, salata yoksa bunu yapacaksın.
Evde marul mu yok, yeşillik mi yok? Hemen nohut salatası yapın. Bir maydanoz, bir kuru soğan.
Şey güzel oluyor ya marul salatası falan şey olmadığında.
Şunu artık ört kız, ses yapıyor kız.
Ancak kaynadıysa dur. Bilmem, yanında yiyorsun sen herhalde.
Yanında yiyorum, doymuyorum ben maydanoza. Yani bizim yarım demet ama başka yerlerde bir demettir maydanozu.
Ya şeyden daha kolay ama normal salatadan daha kolay bir şey.
Evet, çok kolay. Bir kuru soğan, bir maydanoz, yeşil soğan da koyduk dün ama Nuran damdan çekecek de unutmuş gelmiş.
Evet ya, onun çamaşır toplarken aklımdaydı, sonra unuttum. İyi herhalde.
Heh. Hemen karıştıralım, bitsin bu. Ha, bunu süzeceğim. Allah bıçak düştü.
Ayağına değseydi.
Deler geçerdi vallahi. Ortalık karıştı. Biraz önce hiçbir şey yoktu burada.
Ya bulaşık çok fazla oluyor.
Vallahi bir şey yoktu ha. Karıştı gitti. Heh. Süzüldü bu da. Bugün nohutumuz az.
Dün de bu kadardı herhalde.
Şimdi soğanını koyuyorum.
Çok iyi değil mi ya?
Tuz biraz atacağım herhalde soğana. Ekşisi bol olacak. Ve belki de vallahi bir daha ben bir buçuk falan mı sıktım ya, hatırlayamadım dün.
Bak ekşisi biraz olabilir ama. Bunun ekşisi ve acısı önemli.
Evet.
Yani ekmek arası ye, dürüm yap ye.
Soğan salatası gibi, değil mi?
Çok çok güzel. Ha.
Bol yeşillik. Koysana maydanozu, sevmem öyle bırakmayı.
He, bırakmayı sevmem de. Vakit geçmesin, ben şimdi onların hepsini koyarım <laughs> geri. Malzeme araya vermeyi hiç sevmem de uğraşmayayım dedim şimdi. Hmm. İşte diyet bu. Bunun bunun hepsini bir kişi yiyebilir mesela.
Tabii ki. Hiçbir şey olmaz. Kenarlarını da düzelt. Soğanlar bak halkaları iyice şey olsun.
Ayrılır onlar şöyle yaptıkça halkalar. Dün herkes soğan arıyordu içinde.
Ben sevmem.
Nurhan üç, ay pardon bir battı mutfak battı.
Ya Fatoş sen var ya.
Temizledin miydi buraları?
Tabii ki sildim.
Heh. Yemeğin hemen şimdi ben bir tadına bakmam mı?
Güzel. Çok güzel. Ekmek çıktı mı?
Çıkmadı tabii ki. Fırına koyacağız.
Fırında güzel oluyor ama çıtır çıtır.
Bir, iki mi çıkarayım Nurhan, bir mi? Bir.
Bilmiyorum, burada bir şey yok ama. Yeter mi? Bir şeye koyayım diyor. Böyle koyacağız ortaya.
He böyle koyacağız, yok ben yemek için bir yere bir şey He bir lokma alacağım.
Bir lokma alacaksın, tamam.
Bazen hani yanlış anlaşılma olmasın diye.
Bir şey olmaz ya. Biz kendimiz yiyoruz zaten.
Biz gel.
Kendimiz yapıp kendimiz yiyoruz.
Şuna dürüm yapacağım koya. Ekmeğim yetmedi. Biraz soğanından, maydanozundan. Çok büyük mü oldu?
Çekeceğimi zannediyorsan yanılıyorsun. Hoşça kalın. Çok güzel oldu.
Salatamızı göster. Nurhan fena güzel olmuş.
Çok güzel. Ekşisi tuzu iyi mi?
Hmm, hmm.
Ellerine sağlık.
Hmm. Pırasamı da.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Pırasamı da çek. Pırasamız da pişti. Artık kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Hoşça kalın.
Turp. Görüntüsü yeşil, değil mi? Şimdi
Görüntü yeşil. Bu taraftan bakınca, bu taraftan bakınca yeşil.
hiç o kadar dışarıda ses var ki kimse gitmemiş yani hiçbir yere.
Neyin? Ses.
Dışarı o kadar ses var ki diyorum, kimse gitmemiş yani.
Evet, kim gidecek? <laughs>
Ha. Evet, içini gösterelim Fatoş. Çok sert gibi oluyor ama çok güzel oluyor.
Aa, bu beyaz çıktı ilk defa.
Aa, daha kırmızı oluyordu normalde. Bu önceki ha.
Biri demişti bizim takipçimizin. Ay çok hoşuma gitmişti. Ejder meyvesi gibi diye.
Kesinlikle.
Bugün ilk defa kırmızısı az çıktı. Bu Adana Kadirli turpu. Meşhur, bilmiyorum, Kadirli turpu diye satılır.
Bu daha kırmızı oluyor aslında ama bu cins, bu şeyi küçük olan da herhalde bu. Tabii renklerini daha güzel yansıtabilsek daha güzel.
Bunu da nasıl yiyoruz?
Şu şeyi nasıl yiyeceksin Fatoş?
Üstüne. Onu da,
Bence onu salata gibi yapacaksın ya.
bu da böyle yeniyor. Limonu bolca sıkıyorum buna.
Ay çok güzel oluyor.
O kadar güzel oluyor.
Hı, abartma bunu.
Artık limonlar ucuzladı. Kaça indi? Be, vallahi üç kilo on liraya da vardı. Ben yedi buçuğa aldım.
Bol da tuz atıyoruz ona.
Nura. Küçük küçük. Bunu da soyayım mı tur?
Yok yok. Vallahi yenmez.
Hadi soymayayım. Hadi hadi vakit geç.
Yani onu bir salata mı yaparsın, bir şey yap. O çekirdeklerini de alalım.
Aynen aynen.
Evet. Harika.
Nohut salatası muhteşem. Ağzınıza layık. Ortaya yapın, şok şok geçirecek herkes. Turpumuz var. Pırasamı da pişirdim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Adana'dan sevgiler. Nohut salatası.
Evet. Hoşça kalın.
Ben icat ettim diye düşünüyorum bunu.
Şöyle.
<laughs> Herhalde ben icat ettim.
Sen değilsindir. Muhtemelen benim de. Nohutu, nohutu ben çok sevdiğim için bunu yeşil mercimekle de yapılıyor.
He yani ya biz demek istemiştim onu. Ah, yeşil mercimekle de yaptık ama.
Evet. Görüşmek üzere.